Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizin için bakanın ve bakanlığın tüm resmi açıklamalarını duyuruyoruz buradan. Bakanlık tarafından verilen bilgileri aktarıyoruz. Sizler de aile nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten biliyorsunuz ben bakan herhangi bir programa katıldığında ya da Twitter'dan açıklama yaptığında sizlere duyuruyorum. E, videoya geçmeden önce şunu ileteceğim. Arkadaşlar, aile destekle ilgili sesimizi duyurmamız gerekiyor. Şart artık. Çünkü Aralık ayına girdik. Aralık ödemesini aldıktan sonra son bir ödeme de Ocak'ta alacağız. Aralık ödemesini biliyorsunuz bir ay geriden geliyor. Artık bunu sürekli açıklamak, e, açıklama yapmak istemiyorum. Son bir ayımız kalıyor. Onun için aile destekle ilgili sesimizi duyuralım. Hashtag'imizi her yerde kullanalım. Aile destek uzatılsın ve zamlansın. Siz hangisini istiyorsanız yeter ki aile destekle ilgili sesinizi duyurun arkadaşlar. Bakanlıktan açıklama geldi. Bakan bir programa katıldı. Bu program üzerinde açıklama sağladı. Kasım ayında biz duyurmuştuk. Şartlı sağlık ve şartlı eğitim yardımları. Bakın iki yüz elli altı milyon T L'lik kadınlara ve çocuklara yönelik yardım dağıtıldı. Sizler de bu yardımları alabilirsiniz. Şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımı arkadaşlar her iki ayda bir veriliyor. Bakan da bundan bahsetti. üç tane nakdi sosyal destek e, sağladıklarını açıkladı. Bu üç nakit desteği siz de alabilirsiniz. Kriterleri sağlıyorsanız. Bu yardım nasıl alınır? Bulunduğunuz şehirlerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek başvuru yapabilirsiniz. Birçok pratik bilgiyi de arkadaşlar sizlere İzle Faydalan ailesi olarak videonun açıklama kısmına ekliyorum. WhatsApp ve Instagram'dan da paylaşım yapıyorum. Sizleri oraya da davet ediyoruz. Kesinlikle oradan da bizi takip edin. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.